Şimdi gece ve yağmurda sürülmez motor. Hani buzdan sürmenin hallice demiştim ama erken konuşmuşum. Daha beteri varmış. Ha, tabii buzdan beter değil ama gece, yağmurda ve rüzgarda hepsi bir arada sürülmez. Hakikaten sürülmez. Şimdi Çanakkale'ye bir yüz yüz yirmi kilometrem kaldı. Meşhur Çanakkale rüzgarı başladı. Motor çok etkilenmiyor benim rüzgardan. Bak o konuda motorumu çok seviyorum. Hayvan gibi olduğu için fazla sallamıyor rüzgar ama de açıklıkları fazla sanırım. Paraşüt de yapmıyor. Ama beni iteliyor tabii. Şimdi bir yandan yağmur, bir yandan gece, bir yandan da rüzgar bozuyor. Şimdi kaydı şunun için açtım. Buralarda gerçi böyle tek tük örnekleri var ama bir de bu yerlere boy, boylamasına, yani sizin gidiş istikametinize doğru yaptıkları bu zift dökme uygulaması var biliyorsunuz. Çatlak kapatıyorlar. O siyah renkli asfalttaki şeyler de hava kururken çok kaymaz da yağışlı olduğu zaman aynı bu şerit çizgileri boyalar gibi aşırı kayıyor. Onlara da dikkat etmek lazım. Hani eline olsa problem yok ama böyle boyuna çekiyorlar genelde. Bu da sıkıntı. Şimdi biraz yağmur hafifledi, zemin de kuru. Çok yaş değil. Ee, o yüzden biraz süratlerimi arttırdım. Tamamen yağışın durumuna göre değişiyor ama buralarda da aşırı bir rüzgar var. Üstümüzde yağmurluğumuz olduğu için herhangi bir ıslanma, üşüme söz konusu değil. Yani insanlar genelde üç yüz beş yüz liraya, bin liraya satılan şu şeydeki Decathlon'daki P V C yağmurluklardan alıyorlar ama bence biraz para biriktirip kaliteli bir şey almakta fayda var. Şu P V C yağmurluklar, e, burası kötü. Şuradan çıkmamız lazım. Ha. P V C yağmurluklar nefes aldırmadığı için sizi terletiyor ve üşümenize de bir süre sonra neden oluyor bu terleme. Nefes alabilir kumaştan olan daha kaliteli yağmurluklar var. Ben onları almanızı tavsiye ederim. Böyle kameramızı da temizleyelim. Kınayda su kayma işi, e, ön vizörde devam ediyor. Benim baret biz ön camda daha doğrusu baret vizöründe de kayıyor. Yani bir sıkıntım yok. Ha, damlalar var mı? Tabii ki var. Dediğim gibi araba sileceği değil sonuçta. Su kaydırıcı bir sprey ama iş görüyor diyebilirim. Önünüzü görüyorsunuz en azından.
Şimdi tır niye frene basıyor? Önünde bir tır daha var. Biraz hızlı geçmek lazım. Hop, İnegöl köfte vallahi çok iyi geldi be. Kaç saat oldu yeri? Daha boğazıma kadar doluyum yani. Evet, kaç kalmış Çanakkale? yüz yirmi kalmış. Gene her yere oklar çizmişler. Deniz kendisi. Bu arada açtığım uzun kısa da ara selektör. Karşıya kısa bir sürecik rahatsız edip bir gideceğin önüne bakmak için. İşte kibarlık yapacağım diye kör kör gitmenin bir anlamı yok. Sürekli uzun açmanın da çok bir anlamı yok. Arada açıp bakacak, kapatacak. Sonra da araba geçer geçmez hemen hop açacaksın. Görüntü gelecek. Çanakkale il sınırına girmişiz. Şöyle yine hızımızı düşelim biraz. Yine motoru dik tutmaya çalışıyorum. Şu an belden veriyorum ağırlığı, çok kalça hareketi yapmıyorum. Omuzdan viraj içine doğru kendimi yatırıp motoru olabildiğince düz tutmaya çalışıyorum. Tabii hızı da düşmek önemli. Bu önemli.
Kameramızı da temizleyelim. Bunu unutuyorum arada. Bir kavşağa geldik. Kavşak boş. Ben bak orta çizgiye bayağı yakın gidiyorum ama siz yani dediğim gibi biraz hakimiyetinizle de alakalı motora. Böyle milimetrik konumlanamıyorsanız çok buralara girmeyin. Bakın en güzel yer şu sağ tekeri, şurası daha güzel. Hatta ben de buradan gideceğim. Alışkanlık, arada şerit çizgisine gidiyorum ama sonuçta o milimetrik beceriyi zorlamanın da bir anlamı yok durduk yere. Arkam boş, önüm boş. Şimdi bu yağışlı havalarda ben tabii hızınız çok düşükse yapacak bir şey yok ama yüksekse sağ şeridi pek tavsiye etmiyorum. Çünkü genelde kamyonlar sağdan girdiği için asfalt üzerinde göçük oluşturuyorlar. O göçüklere de su birikiyor. Sonra başınıza bela olur bu sular. Eğer yol, trafik ve hızınız müsaitse sol şeritte sağ tekerisi iyidir. Evet, ne varmış? Sarı tabelalara bir bakalım. Yol soldan daralıyor diyor. Bir gidiş bir gelişe düşecek herhalde. Biz de şöyle geçelim. Karşıya mı geçeceğiz yoksa burada mı devam edeceğiz acaba? Ne diyor? Sağa gir diyor. Ha, bu şey. Jandarma kontrol noktası. Ve aynı zamanda tır parkı olmuş. Sol şeride geçelim diyorlar.
Evet, Çanakkale'ye doğru yolculuk böyle bu şekilde devam ediyor. Yağmur çok aşırı şiddetli değil ama iyi yağıyor. Rüzgar biraz daha kesildi ama hala var, hissediyorum. Gene şerit dibime girdim. Şu sağ teker izinden girdim. Buralarda mesela sağ taraflarda biraz daha böyle su birikintisi fazla oluyor yol geçiyor. Evet. Çanakkale yüz on. Yağmurda araba sollarken, özellikle kamyon sollarken şu güvenlik balonunu bir tık daha fazla bırakın derim. Çünkü bu kamyonlar falan ciddi su sıçratan arabalar. Ekstra ıslanmaya gerek yok. Burada E D S vardı herhalde. Mesela şimdi yavaşlayacağız diye. Heh, şurada bak E D S. Evet, durumlar böyle. İleride görüşürüz. Evet, yağmurdaki sürüşümüz devam ediyor. Yağmur iyice şiddetini arttırdı. Şu anda aa, Biga'da mıydık? Dur bakayım. Vallahi nerede olduğumuzu da unuttum. Herhalde Biga'daydık. Karabiga, Lapseki. Evet, Biga olabilir. Karabiga'sı da olduğuna göre. Şimdi ilçe bitişinde yazar. Herhalde Biga'ydı.
Evet, şurada yazıyor. Aynen Biga'daymışız. Çanakkale'de doksan kilometremiz kalmış. Şimdi şu arabalar sağdan gittiği için aslında sağdan gitmek lazım ama şimdi sağ tarafta çok fazla o kayıyor dediğim asfalt yamalarından var. Şu an siz belki kamerada göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Ve tabii kamyonlardan dökülen mazottu, yağydı. Sağ şeritte her zaman fazla olur. O yüzden ben yine de burada kalmayı tercih edeceğim. Rüzgar biraz etkisini yitirdi en azından. Yerini sağanak yağmura bıraktı. Tabii öndeki arabanın suyu da bana geliyor. Şunu ya geçelim ya salalım gitsin biraz. Salalım. Evet, bu mesafe güzel. Saatimiz de akşam on bir buçuk olmuş. Ben on ikiye otelde olurum diye düşünüyordum ama şu yağmur işi bozdu biraz. Biraz on ikiyi geçecek herhalde. Tabii tabii birazdan bir mola versek güzel olur. Hatta şu depomuzu da fulleriz. Yarım depoya gelmiş motor.
Ne ok çizmişlerdir kesin. Nereymiş bura? A köy. Aynen, okumuz da var. Bak şimdi arabaya yakın geçmek zorunda kalıyorum oka basmamak için. Yahu ne olur çizmeyin şu saçma sapan okları yere. Tabela koyuyorsun, yol görünüyor zaten. Yere ok çizince ne oluyor yani? Ha, Amerika'dan falan özeniyorlar herhalde. Ama insan biraz düşünür yani, motosikletler de yağmurda gidiyor da kayıyorlar diye. Yağmur yine yoğunlaştı. Nasıl hız kesebiliriz? Bir de tabii gaz açarken ve gaz kapatırken hep kademeli ve böyle yumuşak yumuşak yapmak lazım bu işleri. Lastiği sardırmamak için. Kamerayı da silelim değil mi? Deniz kenarına geldik mi acaba? Şu kavşağı bir kaymadan geçersek. Şu sağ tarafımız deniz olabilir mi? Allah'ım bilmiyorum.
Hiçbir şey göremiyorum. Evet, şu an durum gidişat böyle. İleride görüşürüz. Evet, yağmurun cılkı çıktı. Bayağı yoğun yağmaya başladı. Bak gene ok çiza, oklar çizmişler. Gene arabaya balon bırakacağım diye ok üstünden geçmek zorunda kalıyorum. Şimdi iş bu noktaya geldikten sonra artık karşı şeride kibarlık mibarlık o işleri geçeceksin abi. Yoluna bakacaksın. Şu geri zekalıyı da bir bırakayım da bir gitsin. Sabahtan beri yavaş yavaş gidiyor. Şimdi de peşimden geliyor. Gaz kesiyorum, frene basıyor. Ben anlamıyorum ki. Yağmurda giden motor mu seyretmek istiyor acaba? Burnum kaşınıyor bir yandan da. Tabii camı açınca da gözüme su kaçıyor. Şimdi benim zaten mola zamanım geldi hafiften. Biraz bir su içip dinlenmem lazım. Tabii buralarda bir benzin istasyonu bulur muyuz? Bunu bilemiyorum. İşte bu noktada da biraz rota planlamanın önemi aslında gündeme geliyor diyebiliriz. yetmiş. Su kaydırıcı sprey halen güzel iş yapıyor. Buralarda ağır dönüyoruz. Yine aynı şekilde kendimi viraj içine attım. Motoru dik şekilde döndürmeye çalışıyorum.
Gazla da oynamıyorum. Sabit hız, sıfır ivmeyle dönmeye çalışıyoruz. Gazı bırakmak da kaydırır motor freni. Gaz vermek de kaydırır. Doğru olan dönüşte sıfır ivmedir. Yani her zaman bu yağmurda da böyle, kuruda da böyle. Onun için sabit tutmak gerekiyor dedikleri de sıfır ivme oluyor. Destek gazı dediğimiz şey. Şimdi bu burun var arkadaş, bu burnum da tam yerinde kaşınıyor. Evet, vitesimizi bir tane arttıralım. Şimdi gördüğümüz benzinlikte bir mola verirsek güzel olabilir. Yani belki şu yağmurun şehveti biraz azalır. Ben de bir dinlenmiş olurum. Arkamdaki gerizekalı araba da uzunları açmış. Arkamdan geliyor. O da beni kılavuz olarak kullanıyor herhalde. Evet, şimdi buralarda biraz su birikintisi olabilir. Onun için biraz daha hızımızı düşüyoruz. Yağmur iyice yoğunlaştı çünkü. Bataryam da bitebilir. Bakayım şu an kayıtta. Bitene kadar devam. Bir yandan da yokuş çıktığımız için tabii çok düşük vites, şey çok yüksek viteste kalamıyorum. O yüzden bu noktada artık iş elin gazın hassasiyetine geliyor. Yüksek vitesin düşük tork avantajını burada kullanamıyoruz yokuş çıktığımız için. Olay el hassasiyetine kaldı.
Evet, bayırdan aşağı inmeye başladık galiba. Aferin oğlum, aferin. Neyse, en azından uzunları açıp arkamdan gelmekten vazgeçtiğine sevindim. Geç babacığım, geç. Şu an hiç arabalarla bir de sıkıştırılmanın şeyine giremeyeceğim. Bu arada mola vermemiz lazım diye diye de herhalde Çanakkale'ye geleceğiz, öyle gözüküyor. Yağmurla ilgili hani ıslanma ıslanma öyle bir sıkıntım yok. Eldivenler de şu an için daha ıslanmadılar, iyi. Ayakkabılarda bir problem yok. Ama ben yoruldum. Ve artık dinlenmek istiyorum. Hatta varsa mümkünse bir de çay içebilirim. Kahve de içmek istemiyorum. Şerit çizgisine geldik. Evet, yol temiz. Kaç kilometremiz kaldı? yetmiş mi? altmış mı? altmış galiba. Çalıların arasında kalmış tabela. Kameramızı da silelim. Nereye gelmişiz? Gürece altı. Gürece. Ne tuhaf tuhaf isimler. Evet, hikayemiz böyle. Yani yağmurlarla devam. Görüşürüz ileride.